Herkese merhaba, hoş geldiniz. Şimdi ayakta sırt ve bel çalışacağız birlikte. Umarım faydalı olur. Bakalım beraber başlayalım. Paralel pozisyonda, pelvis açıklığında, kalça açıklığında, ayaklarımın arası açık. Beş parmağım yerde, ağırlığım yerde. Sırtımdaki uzama devam ediyor. Omuzlarım aşağıda, belim uzun, karnım içeride, bacaklarım uzun. Evet arkadaşlar, şimdi önce sağ, geri gel, sol, geri gel. Beraber ısınalım. Geri gel. Hareketimiz bu. Ve sekiz tane yapalım şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Süper. Dizlerimi kırıyorum pliye pozisyonunda. Kalçayı dışarıya göndermiyorum. Aynı pozisyonda aynı hareketi tekrar ediyorum. Ve bir, iki, üç, karın çalışıyor. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Güzel. Karın aktif. Dizlerimi kırdım. Aynı pozisyondayım. Aynı hareketi yapacağım. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Arkadaşlar iki duvar arasında kalmışçasına hareket ediyorum. Olur mu? Aynı düzlemdeyim. Ve birinci pozisyona geldim. Turnout pozisyondayım. Kalçadan aldım. Popom sıkı, bacaklarım uzun, karnım içeride. Evet, sağdan başlıyorum. bir, geri gel. iki, geri gel. üç, dört, beş, altı, omuzları kaldırmıyorum. yedi, sekiz. Süper. Bir yedi. Hadi bakalım. Ve bir. Kollarım rahat. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Güzel. Peki. Açtım ayaklarımın arasına. Peki. Sağ kol gelecek. Beni sol tarafa götürecek. Bir. Diğer taraf aynı. Ve iki. Geri gel. Ve üç.
dört, beş, altı, yedi, sekiz. Pliye bir, diz düz. iki pliye, diz düz. Üç pliye, diz düz. Dört pliye, dizlere dikkat. Beş, altı, omuz kalkmıyor. Yedi, sekiz. Güzel. Tek taraf kırılacak şimdi. Ve bir, geri gel. Ve iki, geri gel. Ve tek taraf, tek diz. Ve devam. Ve gel. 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 Süper. Peki ayaklarımın arasını açtım. Bir yedi. Bir, gel. İki, gel. Üç, gel. Dört, gel. Beş, gel. Altı, gel. Yedi, gel. Sekiz, gel. Topuklarımı açtım. Ve bir, gel. İki, gel. Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Güzel. Parmak uçlarım dışarıda. Ve pliye. Büyük. Güzel. Kollar yanda. Karın çalışıyor, aktif. Çektim. Popo aktif. Bacaklar aktif. Sırt aktif. Kollar aktif. Hadi bakalım. Ve bir. Ve iki. Ve üç. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Daha iniyorum ve bir. Kal orada. Nefes. İki. Kal. Üç. Geri gel. Dört. Geri gel. Dayan. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Tut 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 tut. Ve her şey yukarıda. Topukları çevir. Öne doğru uzan. Sırtı bırak. Başı salla. Sağ dizine git. Sol dizine git.
Ve geri gel. Toparlan. Süper. Umarım faydalı olmuştur. İlk başta da dediğim gibi. Hoşça kalın.